Selam kankalar. Bugünkü video konumuz komple arkadaşlar beslenmenin temel kanunlarıyla alakalı olacak. Hani bu konu hakkında çok konuşan insanlar var, farklı şeyler diyen, yok beslenme olmadan bu iş olmaz tarzı. Arkadaşlar şöyle diyeyim size, vücut totale bakar. Öncelikle bunu bir mantık olarak idrak etmeniz lazım. Nasıl totale bakar? Mesela sen her gün düzenli bir besini vücuduna sokuyorsan onu çevirir vücut. Yani sen karbonhidrat yesen bile karbonhidratlardan amino asit sentezleri, yani proteinin birimi olan amino asitlerin sentezleri gerçekleşir. Gerçekleşir. Sadece sekiz tane, yirmi iki amino asitten sekiz tanesi arkadaşlar vücutta karbonhidratlardan ya da yağlardan falan sen-, sentezlenemez. Dışarıdan alman lazım. Bunlar da nerede bulunur? Tavukta, yumurtada falan da filan da. Şimdi dostlar, çoğu kişi diyor ki abi diyor, ben diyor zayıfım diyor, kilo alamıyorum. Şimdi bak, bunlar bilimsel kısmı işin, tamam mı? Sana lazım olacak şeyleri sayayım besin olarak. Karbonhidrat, yağ amino asit, ya, yağ amino asitleri ne? Yağlar, lipidler, yani sağlıklı yağlardan bahsediyoruz. Trans yağlar falan değil. üç. Protein. Bu kadar. Vitamin ve mineral kısmına çok değinmeyeceğim. Onlar da önemli. Videonun sonuna doğru belki değiniriz. Şimdi kanka adam diyor ki abi ben zayıfım diyor. Tamam mı? Ben hayvan gibi yesem kilo alır mıyım? Şimdi dostum sen bak bu konuda natürellik cidden önemli. Artık diyorsun abi her videoya natürelliği natürelliği etkiliyorsun, e, konuşuyorsun falan da artık baydı diyenler olabilir. Ama cidden önemli. Şimdi şöyle, sen bir kilo pirinç yersen, natürel bir spor yapıyorsan yağ bidonuna dönüşebilirsin. Ama adam haftalık bin beş yüz testo artı growth insülin kullanıyorsa o adam hayvana dönüşebilir. Aradaki fark natürellik tırnak içinde, bu yüzden diyorum. İlaçlar sayesinde onu daha iyi çalıştırır. Çünkü vücudun besin miktarı artar. Kas hücreleri büyüdüğü için, hacmi arttığı için ihtiyaçları artar. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir araba, örnek veriyorum, yüz beygir. Ee, yüz beygir bir arabanın yaktığı yakıt bellidir. E sen şimdi bu arabayı yazılımla, bazı modifikasyonlarla, dışarıdan etkilerle bu yüz beygir arabayı çıkarırsan dört yüz beş yüz beygire, e şimdi yakıtı da ona göre hortumlar. Yakıt tüketimi beş katına çıkar, örnek veriyorum. Aynı hesabı insan vücudunda da düşünebilirsiniz. Örnek verecek olursak kırk kilo bir vatandaşsın, tamam mı? üç insan tipine değineceğim.
kırk kilo bir vatandaşsın. Zayıfsın brom. E, kırk kilo bir adamın da gücü üç aşağı beş yukarı az kalır yani. Zayıftır normal bireylere göre. Sen ne yapman lazım? Sen şimdi hayvan gibi yemek yiyemezsin. Çünkü vücudun kırk kiloluğa alışmış. Yani senin miden de küçük bir mide. Sen şimdi alışık olmadığın bir şey devamlı çok kalori almaya zorlarsan bunun sürdürülebilirliği olmayacak. Yani bir yerden sonra midem bulanacak, abi yiyemiyorum, yiyemiyorum falan olacak. Ve bunlar genelde şöyle şikayetlerle gelirler. Abi ben çok yiyorum ama kilo alamıyorum. Bak, çok yemen umurumuzda değil dostum. Totalin önemli. Ve güzel bir çizelgede ilerlemen lazım. Ve ağırlık çalışman lazım. Bu adamın spora geçmişi yok diyoruz. Bu adam, bu kardeşimizi aldık. Bu adam üç ay, iki üç ay içinde altmış kiloya bile çıkabilir. Adam akıllı bir antrenman programına sadık kalıp aynı şekilde ne yiyorsa yemeye devam ederek bu adam bir anda üç ayda elli altmış kiloları görebilir natürel bir şekilde. İlk seneden bahsediyorum bak, spor geçmiş olmayan bir birey. Ağırlık antrenmanı o kadar önemlidir dostlar kilo almada ama diyorum bak, dümenden antrenman değil. Harbiden o salondan çıktım mı böyle dönüp salona baktığımda ulan harbi yapacak bir şeyim kalmadı bugün burada artık demen lazım. O teri akıtman lazım. Ve ondan sonra diğer elemana geliyoruz. Bulk cut olaylarına çok girmesine gerek yok. Zaten belirli bir kalori alıp yeterli protein alırsa yolunu bulacak. Yeterli protein de arkadaşlar illa hani kilogram başı iki iki buçuk gibi almanıza gerek yok. Kilonuza bağlı. Mesela kırk kilo adamsın. Kas kütlene de bağlı biraz. E kas kütlen az olduğu için gelip senin iki, iki gram kilogram başı protein almana gerek yok. Senin bir bile çeker. Yani çok bir fark görmezsin. Karbonhidratı alırsın dört gram ortalama. E, sağlıklı yağda aldım bir gram yeter. Proteini bir buçuğa çıkarabilirsin ileriki evrelerde. Bak bu en minimumdan bahsediyorum. Yarım gram, bir gram ekleyip çıkartılabilir. Yani iki gram proteine kadar çıkabilirsin. Ama maliyetli olur ve çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. O adamı bir gram çeker mesela. Diğer bir konumuz skinny fit bitches'lar. Bu bitches'lar arkadaşlar zayıf ve göbeklerinde yağ olur. Tamam mı? Adamlar ki kollar dal gibi ama bura böyle göbekli. Neden dostum? Çünkü sen çok hareketsiz bir yaşama sahipsin ve şeker tüketimin çok fazla. Ve yüksek ihtimal genetik olarak yağ depolama alanın karın bölgesi. Bu kiminde basendir, kiminde sırttır, kiminde koldur, kiminde karındır. E sana karın denk gelmiş piyangodan. Burada aileyi sorumlu tutabilirsin yani. Büyük ihtimal babam falan da göbekli insanlardır genetik olarak. Yani fazla kiloyu göbekte tutan insanlardır.
Tabii ki genetik bu işin kötü sonuçlarından çıkan göbek. Adamın genetiği kötü, kötüyse ve ona uygun antrenman beslenme yapıyorsa göbekli olmayacak bu adam yani, anlatabiliyor muyum? Neyse, bu adamlar da genelde abi ben diyet yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Dostum sen önce kas kütleni arttıracaksın. Ya bir kilo kasın yaktığı günlük belirli bir kalori var, tamam mı? Şimdi sen ortalama mesela eski haline göre iki üç yıl gibi bir süre baz alalım. E, on kilo on beş kilo bir kas kütlesi koydun. Senin o zamanki yaktığın kaloriyle şu zamanki bir değil. Yattığın yerden gün içinde müthiş bir kalori yakacaksın zaten. Ve dengeli aynı şekilde beslenmeye devam ettiğinde, bir de haftanın altı günü antrenman yapıyorsan bu kalori açığı seni dengeleyecek. Ve kas kütlen arttıkça her şeyi aynı tuttuğumuzu düşünün beslenmede. Ee, alışık olan beslenmede. E, kas kütlen arttıkça yakılan kalori miktarı artacağı için ve devamlı spor yapıp metabolizması hızlı birine döneceğin için e, uzun vadede bu zaten toparlayacak. Yani vücut kalori açığını yağları yakarak oluşturacak. Ekstra böyle çok antin kuntin şeylere yapmanıza gerek yok yani. Diğer konu, kiloluyum. Ne yapacağım? Kiloluysam boğazı tutacağım babuş. Anladın mı? Sen daha çok beslenmene dikkat etmen lazım. Dediğim gibi amaca uygun hareket etmek önemli. Bu buralarında şikayeti şu. Spora başlarlar. Geçer bir ay. Hocam ben tartıda aynıyım der. Böyle. Niye şaşırdım bitches? Şimdi arkadaşlar burada kilit nokta şu. Sen bir ay spor yaptın. İyi bir diyetle spor yaptın. Örnek veriyorum. Vücudun, misal veriyorum ama daha önceden spor geçmişin yok. E, vücudun örnek veriyorum dostum. Hani yaksın bir kilo yağ, tamam mı? E şimdi kaslarını da çalıştırmaya başladın mı sen? Vücut bunu bilmiyor, alışık değil. E ilk sene zaten müthiş bir kas kütlesi ekleyeceksin. E bir kiloda kas eklediğini düşün. Örnek rakamlar. E bir kilo yağ gitti, bir kilo kas geldi. E ne oldu? Nötrledi. E tartıda aynı çıkman gayet normal. Bazen fazla çıkan bile oluyor. Ama burada görüntünü takip etmen lazım. Şimdi yüz kiloda böyle yağ tulumu da olabilirsin. yüz kiloda kaslı da görünebilirsin. Burada en iyi insan kendi vücudunu tanır. O yüzden bunlara şaşırmanıza gerek yok yani. Böyle şeyler normal. Ki on kişiye sor, çoğu bunu yaşamıştır. Ve son zamanlarda yeni nesilde özellikle dehşet bir kilo alacağım abi, ben yüz kilo olmam lazım. Dostum sen yüz kilo olacaksın da bak ilaçsız, genetiğine bağlı. Boyun kaç? Kemik yapın nasıl? Çünkü alabileceğim, ben de mesela üç yılda örnek veriyorum.
on beş kilo kas koyabileceğim. O da gerekli aynı şekilde çalışır, çalışırsa on beş koyacak. Genetiği çok çok iyi olan bir adam hadi koysun on yedi. iki kilo kas çok fark eder mi? Eder. Şimdi bu adamların görüntüsü farklı olacak. Ama yüz kilo olabilir mi? O olabilir. Bu olamaz. Ben de olamam. Misal. Boy da önemli. Şimdi bir doksan ol-, olsaydım ben bir doksan beş yüz kilo böyle bir form yakalayabilirdim. Ama boyum mesela yetmiş sekiz seksen kilo tank gibi duruyordu. Ben iki bin on yedide de seksen kiloydum mesela. Ama baktığın zaman o zamanki yağ kas oranımla şu zamanki yağ kas oranımla minimal de olsa farklar var. Ve daha sağlam görünüyorum aynı kiloda. Çünkü kas oranım daha yüksek, yağ oranım aslında daha az o zamana göre. E şimdi ben kilo verdim mi kaça düşüyorum? yetmiş yedi falan. Yani parçalı bir vücutta tam anlamıyla. E böyle olduğu zaman ne oluyor? Adam bakıyor bana, tamam mı? doksan duruyorum üst vücut olarak. Diyor nasıl yetmiş yedi kilosun? E burada zaten sorun başlıyor. Sen illa yüz kilo, kilo almak sana kas getirmeyecek. Sen kas kütleni arttırmaya odaklanmalısın. Tartıya çok odaklanmayın. Ölçülere çok odaklanmayın. Bak seksen kiloda böyle de durabilirsin. Anladın mı? seksen kiloda göbekli de durabilirsin. seksen kiloda zargana da durabilirsin. Bu tamamen senin boyun, genetik yapın ve hani senin spor geçmişinle alakalı, bulunduğun durumla alakalı. Ben diyor seksen kiloyum, sen seksen kilosun, nasıl bu-, böyle duruyorsun? Ben on yıldır spor yapıyorum dostum. Sen ne yapıyorsun? Daha bir buçuk iki yıl. Ha bu spor öyle bir şey ki yani ne kadar mesai harcarsan sana o kadar getirisi olur. Ben şu an mesela diyorlar abi küre girmeyeceğim. Ben mesela disiplinli bir şekilde küre girsem, örnek veriyorum, bir de ilk kürüm falan olacağı için güzel tepki verecek vücut. Kalıcılığı ne kadar olur o konu hakkında bilgim yok ama bir on kilo aldığımı düşünüyorum hayal meyal. Hani şu kütleyle üstüne on kilo koymam beni tank yapar arkadaşlar. Harbiden çok merak ediyorum. Çok böyle absürt bir fizik ortaya çıkabilir. Ama yapıyor muyuz? Hayır. Cepheyi terk etmiyoruz bitches. Beslenmeye gelecek olursak arkadaşlar, protein kaynakları bellidir. Et, yumurta falan filan. Ya bitkisel proteinden uzak durun dostum. Vücut çünkü insan vücudu soya proteinini tam sindirmiyor. Örnek veriyorum, adam diyor ki abi yeşil mercimek yüz gramında kırk sekiz gram protein var. E, vücudun onun yirmi dördünü sindiriyor. Ve yüz gram mercimeği pişirdiğinde arkadaşlar bu kadar bir mercimek, böyle bir kazan mercimek olur. E, yiyebiliyorsan ye kardeşim. Ben yiyemiyorum. Midemi seviyorum, tamam mı? Böyle bir şişkinlik de yapar. Herkes sindiremez bitkisel proteini.
Ya bünyeden bünyeye değişir. Böyle osuran boğa gibi gezersin sonra antrenmanda zart surt, miden böyle şişer. Dersin ne oluyor lan içeride, hava basıncı var, gaz basıncı var falan. Proteinler de şaşmaz. Yumurta. Bak yumurta arkadaşlar bana sorarsanız tavuktan daha iyi. Niye diyeceksiniz? Sarısında vitamin mineral içeriği var. Beyazında da güzel amino asitler var. Yani amino asit çeşitliliği çok fazla. Şöyle düşünün abi, o yumurta kuluçkada kalsaydı içinde bir canlı oluşacaktı ve o canlı yumurtayı çatlatana kadar geçen sürede yumurtanın içindeki besinleri tüketerek oraya gelecekti. Ya o kadar zengin bir besin profili var. Canlı oluşuyor yani. Düşünün. Yumurtayı eksik etmeyin. Adam diyor yumurtaya alerjim var. Varsa kardeşim önce şunu deneyeceğim. Beyazına mı alerjim var? Sarısına mı? Komple totalde yumurtaya mı alerjim var? Komple varsa yemeyeceksin abi. Yapacak bir şey yok yani. Onun dışında biz biliyorsunuz Bodyciler, Türkiye Bodyciler Derneği olarak arkadaşlar tavuktan vazgeçemiyoruz. Tavuk bizi mahvediyor. Yani uygun du artık. Du diyorum çünkü bir kilo tavuk göğsü yüz yetmiş lira falan şu. E ne yapacaksın? Salondan kanka tavuk alıyor mu? Evet. Sen alıyor mu? Evet. Cimde arkadaşlar tavuk tüketmeyen adam yoktur yani. E diyeceksin abi toptancı bulalım bir tane. beş altı kişi toplu alalım. Fiyatı düşürelim yüz yirmiye. Örnek veriyorum. Böyle uygunu alabilirsiniz. Karbonhidrat çeşitliliği çok fazla olabilir. Ben mesela pirinç iyi çalışıyor. Bunları da besinleri yiyerek arkadaşlar deneyeceksiniz. Nasıl yani? Ben yulaf yiyemem mesela. O da şişkinlik yapıyor. Yemem yani, kimse bana yulaf yedirtemez. Bir dönem buna rağmen inatla çok yedim. Ama eziyetti yani. E, pilav yiyorum abi. Ekmek yiyorum. Ekmeği de karbonhidrattan sayabilirsiniz. Yeri geldi mi alternatif olarak. Ama pilavla ekmek yemeyin yan yana. Makarna yiyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar işte rice cream dediğimiz olay. Bunlardan tüketebilirsiniz. Karbonhidrat olarak mesela bir yediğin küçük bir gofreti de karbonhidrata sayabilirsin dostum. Bazıları burada tribe giriyor. Şeker meker dalgası falan filan. Arkadaşlar şeker ne? Glikoz, basit şekerdir. Tamam mı? Formülü bu. E senin yediğin pilav vücudunda neye dönüşüyor sanıyorum? Pilav olarak mı kalıyor? O da glikoza dönüşüyor. O yüzden total önemli arkadaşlar. Glisemik indekse çok takılıyorlar. Şeker hastası değilsen ve growth'la insülini kullanmıyorsan dostum bunu çok kafana takmana gerek yok. O yüzden her anlattığımda natürel çizgisini kullanıyorum yani. Yoksa ben adamlara düşman olduğum için değil. E bunu şimdi adam profesyonel ilerleyen bir adamı örnek alıyor. Kendinde uyguluyor. Sonuç çok başka oluyor. Bu sefer memnun olmuyor.
E zaman kaybınıza gerek yok. Burada bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz size. Ha ben benim bilmediğimi düşünüyorsanız arkadaşlar deneyin. Dediklerimi deneyin. Başka adamın dediklerini deneyin. Vardığınız sonucu hatta bu videoların altına yazabilirsiniz yani. Benim bunlara, bu sonuçlara varmam yıllarımı aldı. Deneme yanılmayla, araştırmalarla yani. O yüzden kesin olan şeyleri anlatıyorum size. Tecrübe olarak. Yani deneyin, görün. Denemezseniz siz bilirsiniz. Neyse, onun dışında dostlar sağlıklı yağ tüketimini çok atlıyor millet. Yani bak, karbonhidrat, protein, yağ. Bu üçü arkadaşlar birbirinin sindiriminden sorumludur. Ya her şeyin kusursuz işlemesini istiyorsanız protein alacağım, kaslarım gelişir. O protein sentezinin de sağlıklı yağlar, yağ asitlerinin işlevi var. Arkadaşlar parçalanmasında falan. Onları da alın. Nereden alırsın? Zeytinyağı, tereyağı, abartmayın ekmeğe sürüp. Onun dışında arkadaşlar çiğ kuru yemişler, badem, fındık, çiğ badem. Bunlar yağ. Fıstık ezmesi. Mesela fıstık da bir yemiştir yani. Fıstık ezmesi neden yapılıyor? yüzde yüzünü bulacağım. Fıstık ezmesi. Amacına uygun hareket etmek istiyorsan, kilo vermek istiyorsan kısacağın şey karbonhidrat. Karbonhidratları kıstığın için enerjin düşük olacak. O yüzden mesela yağları arttırırlar o dönemde. Sağlıklı yağ tüketimini artar. Çünkü yağlar bir enerji verir vücutta. Anlatabiliyor muyum? Mesela bir gram yağ arkadaşlar dokuz kaloridir. Kilokalori pardon. dokuz kilokalori arkadaşlar güzel bir enerji verir size. Neredeyse karbonhidratlardan iki kat fazla enerji verirler. Ee, dört kilokalori veriyorsa bir gram karbonhidrat, yağ dokuz verir. O yüzden definasyon döneminde karbonhidratı az, azalttığınız zaman yağlardan enerjiyi sağlarsınız. Antrenmanlar öyle çıkar. Bu konumda da altın besinli balık. Protein ve yağ bir arada arkadaşlar. Omega üç, beş, protein. E, tabii bir de hamsi tava yaparsanız bizim gibi hamsinin kılçıklarını da kalsiyumdan sayabilirsiniz bir çiz. Mısır ununa da batırdım mı onda karbonhidrattan say mısır unu. Müthiş sporcu besini kardeşim. Sonra ben işte yüz elli basarsın yani. Neyse. Yani beslenmede çok kafaya takmayın. Sürdürülebilirlik önemli. Sert bir diyetin vücudunuza stres bindirmesi çok müthiş önemli. Sen şimdi kontrolsüz bir amaç uğruna sert bir diyet yaparsın. Sağlıklı yağ testosteron üretimi konusunda da önemli. Düşük karbonhidrat alırsın devamlı. Sen natürel adam olduğun için arkadaşım, senin testosteron seviyen düşer vücudunu aç bırakırsan. Vücudun strese girerse testosteron üretmez. Yani düşer seviye.
Şimdi adam dışarıdan alıyor zaten, anladın mı? Bu adamın kanında testosteron hep var. Sen kendin ürettiğin için o adamın yaptığı sert diyetin etkisiyle senin yaptığın sert diyetin etkisi vücuda aynı olmaz. Şimdi bunlara idrak edip davranmak lazım. Yağ oranını düşüreceğim. E düşür. bir gram karbonhidrat üç gram su tutuyor vücudunda. Sen bugün kuru bir form elde ettin. Bir hamburger yiyip üstüne su içtiğin zaman birkaç saat sonra karnın kapanacak. Balon gibi cildin kabaracak böyle. Bunu kimse engelleyemiyor dostum. Yani anlatabiliyor muyum size? Bu gerçek. Ya hayatın kanunları bunlar. Sen o kuru formla fotoğraf atıp devamlı öyle gezdiklerini mi düşünüyorsun adamların? O da yedi mi karnı patates. Adam hatta ne diyor? Yeni yemek yedim, karnımı açmayacağım şimdi diyor. Çünkü artık onların psikolojik sorunları var. Bana fark eder mi? Etmez. Ben her halimi paylaşırım yani. Hiç sorun yok. Çünkü gerçek bu. Ya anladın mı? O adam gibi en iyi hallerimi paylaşıp böyle oldu mu? Cık, kardeşim lütfen. Oo bebeğim. Yeni yemek yedim demem. Kariyeri, çizgiyi, kestaneyi çizdirmemek için. Beslenme konusu bu kadar bir şey. Sürdürülebilir. Ben çok tartıyorum mu? Tartmıyorum. Çünkü ama kendinizi benimle kıyaslamayın dostlar. Çünkü neden? Ben on yıldır spor yapıyorum. Artık vücudumun enerjisinden, sabah uyanışımdan her şeyi anlıyorum. Mesela diyorum ki bugün karbonhidrat az almışım, iyi pump almıyorum ya da enerjisiz uyandım. Sağlıklı yağ falan az almışım. Kaslarım böyle normalden fazla halsizleşti, protein az almışım. Ona göre hemen antin kuntin mutfağa dalıyoruz, bir şeyler ekliyoruz, çıkarıyoruz yani. Ya tartmanız, evde tartı var mı? Var. Ben uğraşırım, imkanı yok, uğraşmam. Çünkü hep değişiyor yani. Adam kafayı yemiş. Bir hedefi yok, yarışmıyor, elinde öğünlerle geziyor. Bu sana bir şey getirmez ama bu sana senden çok şey alır dostum. Hayatın gerçek yüzünü unutturur sana bu. O yüzden tavsiye etmiyorum. Fark ettiyseniz zaten bu şekilde yaşayan adamlar hep geçmişte de çoğu, bak çok nadir isimler vardır sıfırdan gelmiş. Ailesi varlıklı insanlar. Zaten ailesi varlıklı olmayan bir insan geçim derdini bir kenara bırakıp bu işlere yönelemezsin dostum. Ben sana diyorum imkansız. Bak imkansız. Ben cebimde beş kuruş varken beşini de spora harcayan bir adam olarak bunu söylüyorum arkadaşlar size zamanında. İmkansız. Bak ben mesela on yıllık emeğimin karşılığını yeni yeni almaya başladım. Ya öyle bir hesap yapın kafanızda. Herkes yarışmaz ve Türkiye'deki yarışmalarda bak beslenmene harcadığım para, ilacını harcayacağım para, yarışmanın boyası, şortu. Arkadaşlar bunlar ucuz şeyler değil. Bak bunlar anlatılmıyor.
O adam için ucuz olabilir. Ama her şeyini koyan adamlar için ucuz değil. Ve o yarışmaya gidip tanıdığının derecesi olduğunu görünce kafayı sıyırmaman mümkün değil. Diyorsun ki bu kadar şey bunun için mi? E bunu anlaman için illa gidip yarışman gerekmiyor. Yıllardır yarışmaları takip eden, sonuçları takip eden biri olarak söylüyorum. Türkiye'de spor kardeşim futboldan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Ha diyorsan ki benim yurt dışında imkanlarım var. Dene şansını bro. Benim için komik yani. Düşünsene podyumda herkes ilaç kullanıyor. Doping testi var birinci. <laughs> Dünyanın en aptal şeyi geliyor bu bana mesela. Ve hani herkes biliyor kullandıklarını. Ama yapacak bir şey yok bro. Bu işler böyle. Umarım bilgiler işinize yarar. Takip edin. Abone olun. Bunları söylemiyorum buram. Adam zaten bizi seviyorsa orada beğeni atar, yorum atar, abone olur. Anladın mı? Burada abone, beğeni yalvarmayacağız millete yani. Biz işi sevdiğimiz için kardeşlerimize bir şey katalım diye bunu çekiyoruz. Zevkine çektiğimi de herkes bilir yani. YouTube'dan gelir alıp zengin al- olunacak dönemler geride kaldı dostum. Tutunan tutumlu. Biz zevkine devam baba. Öpüyorum sizi. HiQ'dan alışveriş yaparsanız Bitches on koduyla yüzde on indirim alabilirsiniz Bitches. Öpüyorum sizi. Zaten bizi sevenler sağ olsun destekliyorlar oradan da. Pembe strapler de yolda, tamam mı? O barları bol bol çat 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 tokatlayacağız. Öpüyorum sizi dostlar.